Uzun süre tok tutan besinlerin başında yumurta gelir. E, yoğurt, süt ve süt ürünleri de içerdiği protein ve sağlıklı yağlar bakımından uzun süre tok tutan besinler arasındadır. Örneğin bir meyve tüketmek hızlı bir şekilde kan şekerini yükseltip sonra hızla düşürdüğü için çabuk acıkabiliyoruz. Ama bu meyveyi aynı zamanda yoğurtla, sütle birleştirdiğimizde daha uzun süre tok kalabiliriz. Veya bir salata tükettiğimizde hacimsel olarak çok olduğu için doygunluk hissetsek bile enerjisi düşük olduğundan daha çabuk acıkabiliyoruz. Ama salatamızı ceviz, zeytinyağı, avokado gibi yağlı tohumlarla, yağlarla birleştirdiğimizde daha uzun süre tok kalabiliriz. Karabuğday, yulaf, sorgun gibi tahıllar da uzun süre tok kalmamızı sağlar. Hem zengin besin içerikleri hem de kompleks karbonhidrat içermelerinden kaynaklı tükettiğimizde beyaz undan yapılan bir besin tüketmemize göre oldukça daha uzun süre tok kalıyoruz.